Hani birisi böyle sorsa, sen ne yapıyorsun böyle hacı, ne iş yapıyorsun dese, hani utanırım yani, söyleyecek bir şey bulamam kendisine yani. Hani ne yapıyorsun sen burada falan diye sorsam, salak salak böyle takılıyorsun falan. Valla utanırım yani, çekinirim hani, anladın mı? Sen burada ne yapıyorsun sorusu biraz gariptir yani. Hoca sen burada ne yapıyorsun? İşte içimi döküyorum falan, bir şeyler anlatıyorum. Yani niye yapıyorsun böyle bir şey? Karşılığında para mı veriyorlar falan. Para mara vermiyorlar karşılığında ama hani çeşitli böyle hayaller kuruyorum. Böyle hani diyorum ben burada bir şeyler anlatsam, anlatmış olsam, bunun karşılığında bana para verseler ne güzel olurdu falan gibi hayaller kuruyorum yani. Hep böyle yani plan program çerçevesinde değil de hayaller üzerinden hareket ediyoruz yani genel olarak. Hani istikrarlı veya istikrarsız hayaller kuruyoruz. Bunların peşinden koşuyoruz. Ve elimiz boş dönüyoruz yani. Hayat bundan ibaret sonuçta. Yani delilik mesela, herkes deli yani. Herkes kırık. Ben de öyleyim yani, bu yaptığım şeyin mantıklı bir açıklaması yok yani. Ne yapıyorsun? Oturuyorsun buraya, bir şeyler anlatıyorsun falan. İçini döküyorsun yani. Rahatlıyorsun, gevşiyorsun. Yani insanın pek çok şeye ihtiyacı var yani. Bunlardan bir tanesi de iletişim kurmak. Ben iletişim kurmayan bir insanım. İletişim kurmayı tercih etmiyorum yani hayatımda. Çünkü söyleyecek bir şeyim yok. Yani karşı tarafa anlatabilecek bir hikayem yok yani. Güzel bir hikayem yok. İletişim kurmadığım için de bu ihtiyacımı bir şekilde gidermem gerekiyor. Hani konuşmam gerekiyor yani. Ben de bu şekilde yapıyorum, bu şekilde hallediyorum. Hani insan ihtiyaçlarını böyle yarım yamalak gidermeye alışmış bir varlık en nihayetinde.
Ben de iletişim ihtiyacımı yarım yamalak gideriyorum bu şekilde. Yarım yamalak her insan gibi ben de alıştım. Yani alışmış kudurmuştan betermiş derler. Ben de yani her şeyi nasıl yarım yamalak yapıyorsam bunu da yarım yamalak yapacağım yani. Böyle seviyorum, böyle hoşlanıyorum. Yani tam, tam diye bir kavram nasıl kimsenin hayatında yoksa benim de yok. O yüzden nasıl her şeyi yarım yamalak yapıyorsak, her şeyi nasıl yarım yamalak idare ediyorsak, hani bu konsepti de böyle bu şekilde devam ettireceğiz aga yani. Böyle tam mam yok yani, yarım yani her şey. Hepsi yarım olacak, her şey yarım olacak. 50-50, %50, %50. Yani mutlu olmak istiyorsan bu hayatta sen de buna alışacaksın. Başka çaren yok yani. %100 diye bir kavramın hayatta yeri yok. Hani var da az yani, anladın mı? Genelde şey, hani %45, 46 falan maksimum çoğu zaman. Nadiren bunun üstüne çıkıyor sayılar ama %100 pek yok yani. Hemen hemen hiç yok insan hayatında. İnsanın yüzde işi olmaz insanın yani. İnsanın maksimum 46 ile 47 ile işi olur. O da yani yüzünü güldürür yani. O sana sevindirir yani öyle bir şey. Nasıl desem, böyle bir seviye, öyle bir tık insanı mutlu eder, artar bile. Dikkat ettiğin zaman bunun hayatta ve doğada da yeri var yani, belirli bir şeması var. Yani baktığın zaman her şey tam değil yani, tam, tam, tam değil yani, yarısı filan. Tam bir şey yok yani, hep yarısı var, yarısından azı var yani. Hani gidiyorsun bir ağaç görüyorsun, bir çam ağacı görüyorsun, bir pikniğe gidiyorsun. Orada bir çam ağacı var diyelim. O böyle yani Amerikan çamına benzemez, Türk çamına benzer böyle hani bodurdur böyle. Yarım yarım bir ağaçtır yani. Diyelim arabam var, benzinciye gittim. Amerikan filmlerindeki gibi deponu fullemezsin yani. Yarısına kadar doldurursun. Yarım depo maksimum taşlar.
Hani aga dersin, al bu 1000 lirayı dersin, ne kadar depo doluyorsa o kadar doldur dersin, taş çatlasın. O da 4'te 1 depo falandır herhalde. Şimdi benzinin son fiyatından haberim yok. Arabayla da hiç ilgim yok ama yani hani doğada, hayatta bunun yeri var. Bu şey değil yani. Ben kafamdan atmadım. Yalan söylemiyorum. Hep hayatımızda her şey yarım. Kimseyi kandırmıyorum yani, yalan söylemiyorum. Keşke söylesem. Keşke bu söylediklerim yalan olsa. Keşke hayatımızda her şey tam olsa. Ama keşke yani, sadece başka bir şey değil. Ben de bununla mutlu olmayı öğrendim. Bu duruma uyum sağladım. Yarım yamalak bana artık yetiyor yani. Başka çaren yoksa ne yapacağım? İşte şey yapacağım. Yani uyum sağlayacağım. En iyisi yine boyun eğip uyum sağlamak. Dünyanın her yerinde bu böyle. Öyle işte. Yani hani o şekilde. Nasıl mutluysan öyle. Yani tam herhalde o tam olayı, %100 olayı insanın götünü kaldırıyor herhalde. O yüzden böyle, o şekilde böyle bir şey olması lazım. Yoksa her şeyimiz tam olur. Öyle özenemiyorsun da hani diyorsun işte Mehmet'in ne güzel her şey tam. Benim değil de diyemiyorsun, onu da dedirtmiyorlar insana yani. Bakıyorsun onda her yeri yarım yamalak. Her şey yarım yamalak. Öbürüne gidiyorsun o da öyle. Oraya gidiyorsun o da öyle. Kıskanmıyorsun da yani, birinin bir şeyi tam da benim yarım diye kıskanmak diye bir kavram da yok. Adaletli, dengeli her şey. Mükemmel yani. Çok şükür benim de her şeyim yarım yamalak.
Yani diyorum her işim yarım yamalak nasıl olsa işte bu işte aynen böyle yarım yamalak hallederiz, çözeriz bir şekilde, anladın mı? Yani saldım çayıra Mevlam kayıra, hiç dünya umurumda değil yani. Dünya yansa bir çöpüm yok derdi eski bir arkadaşım. Ben de öyleyim vallahi hiç. Hiç ben kendi şeyimi bozmam, keyfimi bozmam yani. Bana ne? Yani dünya yansın, hiç umurumda olmaz. Öyle herhangi bir şeyi önemseyecek, işte ne bileyim evham yapacak kapasitem yok yani. Bıraktım öyle şeyleri ya, çok gerilerde kaldı. Artık önemseyebileceğim, inanabileceğim bir şeyim olmadığı için salıyorum böyle kağıttan gemileri suya, koy veriyorum gidiyor yani. Böyle rahatım, böyle mutluyum. Hani bir şeyleri umursayarak yaşamak yani bana çok zor geldi. Hani ne bileyim sorumluluk sahibi olmak, belirli bir şeylerin yükünü üzerinde taşımak. Bu gibi kavramları bana zor geldi. Bıraktım ben de. Şey yapmıyorum yani. Sallamıyorum fazla. Bir şeyi umursamak demek o şeyin derli toplu yolunda gitmemesi durumunda acı çekmek, sancılanmak demekten başka bir şey değil. O yüzden siz size olun. Hani hiçbir şey umursamayın. Kafanıza tokadan başka bir şey takmayın. Öylesi güzel, öylesi mantıklı. Su akar yolunu bulur. Öyle düşünmek lazım. Yani hiç umutlanacak bir durum yok yani. Benim her şeyim tam olacak, hiçbir eksiğim olmayacak. Mükemmel bir hayat süreceğim. Bir elim yağda, bir elim balda. Elim soğuk sudan sıcak suya değmeyecek falan. Böyle bir şey olması pek bana mümkün görünmüyor yani. Yani bütün sınavlarımızda 100 alıp okul birincisi falan olmayacağız yani, ne bileyim. Yok yani, öyle bir şey yok. Öyle bir şans yok yani. Hani binde bir, milyonda bir olan bir şey senin başına gelecek. Öyle bir istatistik, öyle bir matematik henüz daha icat olmadı.
Yani o yüzden şey yapacağız biraz, yani ayağımızı yorganına göre uzatacağız. Anladın mı? Gerisi boş bunların. Yani eve gelen para güzel getiriyor mu? Hani az da olsa bir şey kenara atıyor mu? Hayat bundan ibaret ya. Vallahi bak. Hani bayağı düşündüm bu konu üzerine. Yani saatlerce düşündüm. Hani hiç başka bir şey yok. O labirentin sonunda hiç başka bir ekmek, peynir falan yok yani. Tek bu işte hani o ay veya 3 aylığını aldığın zaman o parayı ay sonuna kadar denk getirebiliyor musun? Ondan sonra az da olsa bir miktar kenara para atabiliyor musun? Hayatın anlamının bundan ibaret olduğunu düşünüyorum artık. Hani kimse de karşı çıkamaz, diyemez yani hoca hani böyle bir öz mü olur, öyle bir töz mü olur yani bu kadar şey mi hayat, boş mu diye hiç kimse sormaz bile yani bana öyle bir şey sormaz. Hani çünkü modern hayatın başka bir şeyi yok, olayı yok. Yok yani. Bundan ibaret, hayat işte bundan ibaret. Öyle yani. Hani siz de hani böyle bir tam bir insan olayım, yarım yamalak bir insan olmayayım. Çevreme bir zararım dokunmasın. İşte ne bileyim insanlar beni sevsin, saysın, bağrına bassın. Bir ortama girdiğim zaman bir eğilmeyeyim, bir boynum bükülmesin. Yani bu sosyal toplumda bir yerim olsun, bir amacım olsun, bu yani bir faydam olsun diye düşünüyorsan o eve gelen parayı ay sonuna kadar getireceğim. Azıcık da bir şey kenara atacaksın yani. Bu şart. Bu olmalı yani. Busuz olmaz yani. Bu olmadan birey kendini tamamlanmış hissedemez. Sanmıyorum ben. Ben pek bunu beceremeyip gene de hani kendini işte tamamlanmış bütün bir insan olduğunu varsayan bir insan görsem derim, hoca derim, esas sen derim böyle bir eksiklik var ya derim, vallahi bak derim bunu yani. Erinmem yani bunu söylerken. Çok mu abartıyorum ya? Modern hayatın en önemli kuralı bu işte.
Ha ben yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Niye? Çünkü benim elime hiç para geçmiyor. Ben beceremiyorum yani. Ben yapamıyorum. O yüzden ben böyle kendimi bütünlenmiş hissetmiyorum yani. Bu kurala uymadığım için, böyle bir eylemi yerine getiremediğim için kendimi yarım hissediyorum ben. Siz de öyle hissedin. Eğer bunu başaramıyorsanız siz de kendinizi başka bir sürece hazırlamaya başlayın derim ben. Yani ülkenin gidişatı hiç iyi değil. Kimse senin cebine düşünmüyor. Senin cebini bir sen düşünüyorsun. Çok fena yani. Yine boş, beleş, yarım yamalak, böyle ne bileyim. İşte bunlar şey, fizik bunlar, matematik başka bir şey değil. Yani kendini neye koşullandırıyorsan ortaya onu çıkartıyorsun. Çok acayip. Çok acayip ve enteresan.